3 Ekim 2005'ten beri Avrupa Birliği ile müzakere yapan bir ülkeyiz. Müzakereler Bakanlar Konseyi, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin bazı başlıkları bloke etmesinden dolayı tıkanmış vaziyette. Şu an hukuken müzakerelere devam ediyoruz. Ama fiilen kilitlenmiş vaziyette. Şimdi mevcut koşullarda Trump'ın iktidara gelmesiyle birlikte Avrupa Birliği ile ABD arasında Atlantik İttifakı ve Ukrayna Savaşı konusunda görüş ayrılıkları derinleşti. Bu çerçevede Avrupalı liderler sık aralıklarla Türkiye'nin önemine, ehemmiyetine vurgu yapıyorlar. Avrupa savunmasında Türkiye'nin vazgeçilmez bir ortak olduğunu söylüyorlar. Nitekim 20-21 Mart tarihlerinde Brüksel'de yapılacak olan Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'ne Türkiye davet edildi. Erdoğan davet edildi. Önümüzdeki dönemde işbirliği alanları olarak güvenlik, savunma, istihbarat ve dış politika öne çıkıyor. Zaten ekonomide, göç meselesinde ve enerjide de işbirliği çabalarımız sürüyor. Acaba Türkiye kısa bir süre sonra Avrupa Birliği'ne katılabilir mi? Bu her şeyden önce Avrupa Birliği'nin bu konuda önyargılarından arınmasına ve Türkiye konusunda siyasi bir karar almasına bağlı. Uygulamada eksiklikler olmakla birlikte Türkiye müzakere yapan bir ülke olduğu için Avrupa müktesebatına önemli ölçüde hakim vaziyette. Tüm bakanlıkların, belediyelerin Avrupa Birliği daireleri, Avrupa Birliği ile uyum ofisleri var. Uygulamada tabii ki eksiklikler çeşitli sebeplerle gözlemlenebiliyor. Eğer Avrupa tarafı bu konuda bir kararlılık ortaya koyarsa, konsensus ile hareket ederlerse, siyasi bir karar alabilirlerse bir yıl içerisinde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılımı işten bile değil. Bulgaristan, Romanya, Estonya, Letonya, Litvanya, Kopenhag kriterlerini dört dörtlük yerine getirdiler de mi üye oldular? Hayır. Siyasi bir kararla içeri alındılar ve içeriye katıldıktan sonra eksikliklerinin tamamlanması yönünde bir eğilim sonucunda bu ülkeler Avrupa Birliği'ne katıldılar. Bulgaristan, Romanya 2007'de, Baltık ülkeleri de 2004 yılında. Dolayısıyla Türkiye'nin kısa bir sürede Avrupa'daki önyargılar eğer aşılabilirse tam üye olarak Avrupa Birliği'ne katılma ihtimali son derece yüksek. Bunu net olarak söyleyebiliriz.